Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Karekök Yayınları'nın hazırlamış olduğu Türkiye Geneli ikinci denemesiyle beraberiz arkadaşlar. S O S biri çözmüştüm. Şimdi sırada S O S ikisi var. Hemen S O S iki sorularına geçelim. Evet arkadaşlar, on ikinci soruda ne sormuşlar bize? Bakalım. Tatlı su göllerindeki biyolojik çeşitlilik göl sularındaki besin miktarına ve gölün beslenme kaynaklarına göre değişebilmektedir. Genellikle göl havzalarındaki nüfusun az ve beslenme kaynaklarındaki kirlilik oranının düşük olduğu tatlı su göllerindeki biyoçeşitlilik daha fazla olur demiş. Buna göre aşağıdaki göllerden hangisindeki biyoçeşitlilik çeşitliliğin daha fazla olduğu ileri sürülebilir diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım verdiği göllere. Şimdi burada bir ne var? Akşehir Gölü var. Akşehir nerede yer alıyor? Afyon Konya arasında yer alıyor arkadaşlar. Yani burada e, Akşehir Gölü bir çok fazla bir beslenme kaynağı yok. E, yani kuraklıkla mücadele ediyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani çünkü o bölgede yani bildiğim kadarıyla bir akarçay diye bir e, çay var. O besliyor arkadaşlar. Tamam. Dursun bakalım. Mogan, e, Mogan bir e, set gölü. Yani set diyeyim şöyle alüvyal e, set gölü. Nerede bu? Ankara'da. Yani Ankara'da biliyorsunuz yani biraz da e, şeye bağlı olarak yani beslenme miktarı az ve bu e, diğer şeye göre de düşündüğünüz zaman da yani nüfusa göre de baktığınız zaman da kirlilik oranı yüksek olabilir. Burdur Gölü. E, Burdur Gölü tatlı su gölü değil arkadaşlar. Burdur Gölü tuzlu su. Neden? Şöyle gidereni yok arkadaşlar Burdur Gölü'nün. Yani e, tatlı su göl kategorisi içerisinde bunu değerlendiremeyiz çünkü bize tatlı su gölü demiş. Küçükçekmece Gölü, yani bu da zaten bir e, ne set gölü arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, kıyı set gölü. Hem nüfusa baktığınız zaman da kirliliğin sanırım herhalde en fazla olduğu yerdir. Yani burası arkadaşlar ve biyoçeşitliliğinin en az olduğu yerlerden birisi diyebiliriz aslında Küçükçekmece e, Gölü için. Yani burada e, göl suyuna deniz suyu da karıştığı için şöyle diyeyim. Mesela tuzlu özelliği de vardır diyebiliriz arkadaşlar. Tamam. Beyşehir Gölü. Ha, Beyşehir Gölü e, konum açısından nerede yer alıyor? Şöyle diyeyim, Antalya, e, Konya arasında, hatta şöyle diyeyim Seydişehir bölgesi içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Türkiye'nin e, üçüncü büyük tatlı su gölü. Yani onu da belirteyim, şöyle diyeyim, tatlı su. Yani Türkiye'nin üçüncü büyük gölü ve tatlı su gölü oluyor arkadaşlar Beyşehir Gölü. Yani alan açısından baktığımız zaman da da yani bu nereden besleniyor? Toroslardan besleniyor. E, Toroslar bölgesinde çok fazla sanayi vesaire hani e, şeyde olmadığı için, nüfus da olmadığı için e, burada biyoçeşitliliğin en fazla olduğu göl olarak Beyşehir Gölü ileri sürülebilir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevap ne olur? E seçeneği olmuş olur. on üçüncü soruya geçmeden önce yani sanırım direkt bilgi sorusu, yani bu soruyu belki yapamayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden e, dikkatle dinlemişsinizdir umarım. Şimdi on üçüncü soruya geçelim.
Evet arkadaşlar, on üçüncü soruda bize bir grafik vermişler. Görüyorsunuz. Ne diyor? Aşağıda bir bölgede yıllık ortalama sıcaklığı ve yağış grafiği verilmiştir. Şimdi bu grafiğe baktığınız zaman bunu iklimini söyleyebilirsiniz hemen. Bunu iklimi nedir arkadaşlar bu grafikteki? Ekvatoral iklim. Yani görüyorsunuz yağışlar nedir? Burada düzenlidir. Düzenli bir rejime sahip. Sıcaklıklara dikkat edin. yirmi beş santigrat derece ve üzerinde seyrediyor. Yani ekvatoral iklim olduğunu her halükarda görüyorsunuz. Bu bölgede yaygın olan karasal biyomlarla ilgili aşağıdaki hangisi söylenilebilir demiş. Biyoçeşitlilik azdır. Olur mu arkadaşlar? En fazla bu bölgede. Bu yanlış. Orman ağaçları nemcil ve geniş yapraklıdır. E şimdi ne diyoruz buraya? Tropikal yağmur ormanları ve bitki örtüsü ne diyoruz? Geniş yapraklı ormanlar. Evet, bu söylenebilir. Hayvanların derisi kalın, yağ oranları fazladır. Bunlar nerede? Çöl veya kutupta yer alır. Pardon, yağları fazla çölde yer almaz. Kutup arkadaşlar. Derisi kalın, yağ oranı fazla olan hayvanlar kutuptadır. Bu değil. Bitkilerin kök sistemleri gelişmiştir. Heh, işte bu çölde yer alıyor arkadaşlar. Bu da değil. Hayvanlar kurak mevsimde göç eder. Yani kurak bir mevsim yok arkadaşlar burada. O zaman doğru cevap nedir? B seçeneğidir arkadaşlar. Hemen geçmeden şöyle on beşinci soruya devam edelim. Ne diyor on beşte? Sürdürülebilir kalkınma, mevcut nüfusun ve gelecek kuşakların ihtiyaçlarını doğru planlama yaparak karşılamayı olanaklı hale getiren ekonomi politikalarıdır. Diğer bir deyişle insan faaliyetlerinin devamlılığı ile doğa arasında denge kurularak doğal kaynakların tükenmeden gelecek nesillere aktarımının sağlanmasıdır. Doğal kaynakların sürekliliğinin sağlanmasında kaynakların kendini yenileme hızı, kirletici oranı ile doğanın kirleticileri temizleme hızı dikkate alınmalıdır demiş. Doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı için aşağıdakilerden hangisinin etkili olması beklenmez diyor arkadaşlar. Bakalım. Geri dönüşüm stratejisi etkin bir şekilde kullanılması. Evet, doğru. Çevresel değerleri koruma öncelik verilmesi. Evet. Evet arkadaşlar. Gelecek neslin ihtiyaçlarına dikkate alınması. Evet. Tasarruf politikalarının geliştirilmesi. Evet. Enerji üretiminde fosil yakıt kullanımını arttırırsanız arkadaşlar, yani burada sürdürülebilir kullanım da etkili olmaz. Yani sürdürülebilir kullanım ne demek? Zaten gelecek kuşaklara aktarmak istiyorsanız alternatif enerjiyi kullanmanız lazım. Bu yüzden doğru cevap nedir? E seçeneğidir arkadaşlar. Gelelim on dördüncü soruya. on dördüncü soruda bize bir dünya haritası vermişler. Bakalım. Küresel iklim değişimlerinin en önemli etkenlerden biri kuraklığın ve çoraklaşmanın artmasıdır. Bu durum özellikle savan, Akdeniz ve step bölgelerinde daha şiddetli bir şekilde kendini gösterir. Bakınız savan, Akdeniz ve step demiş. Kuraklığın artmasına bağlı olarak su kaynaklarında su kaynakları azalmakta ve tarımsal verim düşmektedir. Buna göre haritada numaralandıran bölgelerden hangilerinde kurak dönemin uzamasının neden olduğu sorunlar daha fazla olduğu söylenir. Şimdi biz de savan istiyoruz. Akdeniz ve step ikliminden bahsetmiş burada. Şimdi üç numaralı alan değil. Bir kere üçün olduğu alanı atalım.
Neden atıyoruz arkadaşlar? Yani bu bölgeler biraz da tropikal e, kısım içerisine hani giriyor. E, ondan dolayı üç numarayı atıyorum. dört numarayı da atıyorum. Neden? Ilıman okyanusal iklim. Tamam, dört de gitti. E şimdi bir numaralı bulunan alan. Ya şöyle bir ters bir hilal çizdiğiniz zaman, şimdi savanlar şurada, onu da belirteyim. Şöyle, tamam mı? Yani şöyle ters bir hilal çizdiğiniz zaman buranın neresi olduğunu görürsünüz. Savan olduğunu görürsünüz arkadaşlar. iki numaralı alanda nedir? Akdeniz iklimidir. E şimdi en tehlikeli, daha fazla olduğu yer neresi söylenebilir? bir ve iki söylenebilir. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir arkadaşlar. on altıya gelelim. Erzurum platosunda büyükbaş mera hayvancılığı, Şanlıurfa platosunda küçükbaş mera hayvancılığı daha yaygındır. Yani bunun temel sebebi arkadaşlar nedir? Bitki örtüsü. Yani şimdi küçükbaş hayvancılıkta işte bozkır, yani büyükbaş hayvancılıkta ne var? Dağ çayırları yer alıyor. E tabi bitki örtüsü ne ile ilişkili direkt olarak? İklimle ilişkili arkadaşlar. Böyle bir şey arayacaksınız. Bu durum Türkiye'deki hayvancılık faaliyetlerinin aşağıdaki hangisinin etkili olduğunu gösterir. Hayvancılığın modern yöntemle yaygın uygulanması göstermez. Meralarda beslenen hayvan sayısı mekana göre fark gösterdi, göstermez. Mera hayvancılığında iklim ve doğal bitki örtüsü önemli rol oynadı. Bunu gösterir. Evet. Zaten burada belirtmiştik arkadaşlar bitki örtüsü iklim şeklinde. Hayvancılıkta elde edilen verimin besicilik, besiciliğin etkili olduğu gösterilmez. Mera hayvancılığında yerli ırkların kullanıldığı yok. Burada doğru cevap nedir? C seçeneğidir arkadaşlar. on yedi soruya geçelim. Evet arkadaşlar geldik on yedi. Yani on yedi ile on dokuzu beraber çözelim. Ne diyor burada? Parçaya göre Türkiye aşağıdaki enerji kaynaklarının hangisinde dışa bağımlı durumdadır diyor. Türkiye Makine Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı, Türkiye'nin yerli ve yenilenebilir enerji kaynakları açısından birçok güçlü yönü bulunduğunu, buna rağmen enerji dışa bağımlılığının yüzde yetmiş dörtlere ulaştığını, oysa Türkiye'nin mevcut enerji kaynaklarını daha verimli kullanmasıyla dışa bağımlılığı azalacağını bildirdi. Şimdi buna göre nerede, hangisinde daha dışa bağımlıyız? Rüzgarda değil, güneşte değil, hidrolikte değil, jeotermalde değil. Tabii ki doğal gazda dışa bağımlıyız arkadaşlar. Evet, devam edelim on dokuzuncu soruya. Almanya ve İngiltere'nin aşağıdaki özelliklerinin hangisi sanayileşmiş ülke olduklarının göstergesi olarak kabul edilemez? Şimdi bu adamlar gelişmiş ve sanayileşmiş. Tamam. Nitelikli iş gücü oranı yüksek olması gösterilir arkadaşlar. Ee, dış ticaretin büyük ölçüde deniz yoluyla yapılması. Deniz yoluyla yapman herhangi bir şey ifade etmez. Gelişmişlik düzeyiyle alakası yoktur arkadaşlar bunun. Ham madde ithalatının fazla olması. Evet. Çünkü ham maddeyi alacak ki mamul maddeye çevirip ihraç edecek. Kişi başı düşen enerji tüketiminin fazla olması. Evet. Kullanılan enerji miktarı. İkincil faaliyetler. Nedir ikinci faaliyetler? Sanayi. Sanayide ileri teknoloji kullanımının yaygın olması. Bu bir göstergedir. Gösterge olmayan nedir? E, deniz yoluyla yapılması arkadaşlar dış ticaretin. Ya adam istediği şekilde yapabilir. Havadır, karadır. Hani ya bu e, çok e, fazla bir ölçüt değil arkadaşlar. Evet, devam edelim on sekiz ve yirminci sorulara. Oh, bunlar büyükmüş.
Evet arkadaşlar, on sekizinci soruyu çözelim. Bize bir dünya haritası vermiş. Petrol, kahve ve altın küresel ticarette en çok pazarlanan ham maddeler arasında yer alır. Bu ham maddelerin yoğun olarak üretildiği bölgeler dünyanın belirli yerlerinde dağılış gösterir. Aşağıdaki haritada petrol, kahve ve altın pazarında önemli paya sahip olan ülkelere birer örnek verilmiş ve numaralandırılmıştır diyor. Haritadaki ülkelerin küresel çapta pazarladığı ham maddeler aşağıdakilerin hangisine doğru eşleştirilmiştir? Şimdi bak, bir numara neresi? Suudi Arabistan. Tamam, burada ne var arkadaşlar? Petrol yer alıyor. üç numaralı yer neresi? Güney Afrika. Burada değerli madenler, altın gibi, elmas gibi madenler yer alıyor. Artı buraya kömürü de ekleyebiliriz. iki numaralı olan Brezilya. Değil mi burası? E, Brezilya'da arkadaşlar kahve, mesela kakao, yani bunlar küresel çapta özellikle yani Brezilya'da plantasyon olarak tarım yapılan ürünler. E şimdi e, bir numara petrol olacak. Tamam. E, iki numara e, kahve ya da kakao. Ha, kahve. üç de altın. Doğru cevap nedir? A seçeneğidir arkadaşlar. Evet. Hemen yandaki soruya gelelim. yirminci soru. İnovasyon. Üretimden pazarlamaya, yönetim ve organizasyondan dış ilişkilere kadar her alanda mevcut olan işleyişin üzerine yeni yaklaşımlar kazandırmaktır. İnovasyonun temel şartı değişim ve yeniliğin belirgin olmasıdır. Ülkeler küresel ölçekte varlıklarını devam ettirip aynı zamanda fark yaratabilmek için var olan üretim, yönetim, eğitim ve sağlık gibi birçok konularda var olan işleyişe yenilikler katmak zorundadır. Evet. Yani değişiklikler katıyorsunuz fakat işte daha sonra Nokia gibi falan oluyor arkadaşlar. Yani biliyorsunuz Nokia'da bütün değişiklikleri yaptı ama tutmadı. Tutmayınca da tutmuyor. Aşağıdaki tabloda bazı ülkelerin küresel inovasyon endeksindeki sıralamaları verilmiştir diyor. Buna göre ülkelerin inovasyon endeksi aşağıdaki özellikler hangisine daha fazla ilişkilidir? Şimdi bakalım. bir İsviçre, üç Hollanda demiş, beş İngiltere, yedi Singapur, dokuz Almanya, Estonya yirmi beş, Türkiye'ye bak kırk üç, Rusya kırk beş, e, Gürcistan altmış sekiz, Peru yetmiş. Yani bu aslında neyle daha fazla gelişmişlik ile ilgili diyebiliriz. Daha fazla diyor. Yani çünkü ya şöyle de diyebilirsin ya hocam Türkiye Rusya'dan daha mı gelişmiş? Yani genel olarak e, bakmak gerekiyor arkadaşlar. Genel bir perspektif üzerinden bakmak gerekiyor. Burada Rusya'nın işte Türkiye'nin Rusya'nın önde olmasına e, çok fazla e, dikkate almamanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim ki Rusya dediğimiz zaten devlet doksan birden sonra meydana gelmiş. S S C B dağıldıktan sonra ortaya çıkmış ve bu inovasyon değerleri biliyorsunuz önceden Rusya neydi? İşte komünizm yaygındı ve komünizmle beraber inovasyon süreci Rusların uzadı. Tamam mı? Ya ki zaten şu anda da hani dünya üzerinde kendilerini soyutlarlar biraz. Aritmetik nüfus yoğunluğu değil. Dış ticaret açığı değil. Gelişmişlik seviye evet olabilir. Yönetim biçimleri değil. Tarımsal yöntem değil. Doğru cevap nedir? C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim yirmi birinci soruya.
Evet arkadaşlar, ne diyor yirmi birde? Hava, su ve toprak kendisini yenileme özelliğine sahip doğal kaynaklardır. Ancak bu kaynaklar kendilerini yenileme hızı ve miktar üzerine kirleticiyle karşılaştığında ortam bozulmaları ve çevre sorunları oluşur. Su kaynakları az miktarda kirlendiğinde kısa zamanda kendini temizleme kapasitesine sahiptir. Ancak akarsu, göl ve deniz gibi su ortamı içinde suyun temizleme kapasitesi üzerinde kirletici madde atılırsa su kirliliği ortaya çıkar. Başlıca su kirleticileri, yerleşim birimlerinin kanalizasyon ve katı atıkları, sanayi faaliyetlerinin sonucu açığa çıkan zehirli atıklar, tarımsal ilaç ve gübrelerdir demiş. Buna göre haritada numaralandırılan su kaynaklarından hangisi bilinçsiz uygulanan beşeri ve ekonomik faaliyetler daha çok kirlenmiştir dediyse arkadaşlar sanayinin bulunduğu alanı tercih etmeniz gerekiyor. En çok sanayi nerede? İzmit Körfezi'nde. Bu da nedir? Doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar. Evet, gelelim yirmi ikiye. Evet, S O S iki son soru. UNESCO tarafından dünya kültürel ve doğal mirasın korunmasına dair sözleşmenin kabul edilmesiyle insanlığın ortak doğal, e, ortak doğal ve kültürel mirasının korunması ve gelecek kuşaklara aktarılması yolunda adım atılmıştır. Buna göre yer aldığı ülke tarafından korunması garanti edilen ve üstün evrensel değere sahip bütün kültürel ve doğal varlıklara dünya mirasına, bu varlıkların yer aldığı listeye ise dünya miras listesi adı verilir. Dünya miraslarının korunması yoluyla devlet yönetimlerine sorumluluk verilmişse de doğal ve kültürel miraslara yönelik tehlikeler devam etmektedir. Aşağıdakilerden hangisi insanlığın ortak miras üzerindeki te- tehditlerden biri değildir demiş arkadaşlar. Yasa dışı avlanma tehdittir. Doğru. Baraj yapımı bazı su altı kalması tehdittir. Doğal ve kültürel mirasın taşıma turist gelmesi tehdittir. Fazla, fazla turist. Milli parkların çoğalması bu tehdit değil arkadaşlar. Bu pozitif bir olay. Tamam mı? Ee, tarihi eser kaçakçılığının artması tehdittir. Yani burada doğru cevabımız nedir? D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.